Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur. Bugün sizlerle beraber telefonumda ne var çekiyorum arkadaşlar. Yorumlarda aşırı istiyordunuz. Arkadaşlar ben bir de yeni telefon aldığım için eski telefonumdan çekemiyordum arkadaşlar, alan olmadığı için. Yeni bir telefon aldım. Arkadaşlar eski telefonumda da istiyordunuz ama ben çekemiyordum. Hatta arkadaşlar sadece videolar değil, böyle özel günlerimde bir fotoğraf olsun, video olsun hiç çekemiyordum. Ben de bu yüzden artık yeni telefon istiyordum. Zaten o telefonu 3 yıl kullanmıştım. Ve arkadaşlar artık yeni bir telefon alma zamanı geldiğini düşündüm. Ve yeni bir telefon aldım. Evet. Yeni telefonum iPhone 7. Arkadaşlar aslında ben pembe rengini istiyordum fakat o rengi bulamadık. O yüzden rengi aldık. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Pembe rengi mesela her renk kılıf yakışmayabilir. Ama griye mesela her renk kılıf yakışıyor arkadaşlar. Tabii ben telefonumu açtım. Arkadaşlar bir de açarken böyle videoyu çekemedim. Çünkü biraz aceleyle açtım. Çünkü kaç aydır, yani 4 aydır bu telefonu bekliyordum arkadaşlar. 4 aydır telefonsuzdum yani. Arkadaşlar zaten benim telefonum bozulmuştu. Telefoncudaydı. Ama artık yani telefonum her seferinde bozulduğu için bir kere iki kere falan bataryasını değiştirmiştik arkadaşlar. Ve onu da yetmiyordu zaten telefonumun. O yüzden gerçekten çok aşırı derecede sinir oluyordum arkadaşlar. Telefonum da bozulmuştu dediğim gibi. O yüzden bana yeni bir telefon aldık ve 4 aydır bu telefonu bekliyorum. Artık ben de bekleyemedim, daha fazla alayım dedim. Bir de arkadaşlar neden iPhone 7 aldım? Ben öyle aşırı fazla yüksek bir model istemedim açıkçası. İlk iPhone XR alacaktık. Fakat ben dedim ki yani zaten bir de ailemi fazla masrafa sokmak istemedim. Bir de arkadaşlar zaten iPhone 7 istiyordum ben her zaman. Bu arada arkadaşlar kesinlikle yani telefonla hava atmak gibi bir amacım yok. Kimsenin de olduğunu düşünmüyorum. Zaten telefonla hava atmak aşırı saçma bir şey arkadaşlar. Neden? Sonra linçliyorsunuz çünkü bunun açıklamasını yapmayınca. Arkadaşlar zaten iPhone öyle hava atılacak telefon değil yani. Bazı kişilerin maddi durumu vardır alabilecek. Bazı kişilerin yoktur. Belki de bazı kişiler sonra alabilirler. Bu şöyle kutusunu size bir göstereyim. Birkaç günlük telefon. Bu ön tarafı arkadaşlar. Kutunun bu da arka tarafı. Bu arada 32 GB. Telefonum birkaç günlük telefon. Hatta birkaç haftalık. Bir iki hafta olmuştur belki alalı. Telefonumdan memnun muyum? Memnunum arkadaşlar. Bana iPhone 6'dan daha fazla şey veriyor. Kamerası falan çok güzel. Şimdi içini açalım arkadaşlar kutunun. Ben açmıştım ama şöyle gösteriyorum bir dakika. Arkadaşlar her zamanki gibi şu kılavuz çıkıyor. Ve arkadaşlar bir de telefonumu ayarladık. Telefonum.
Neyse, çok fazla uzattım. Evet arkadaşlar, telefonumu görüyorsunuz. Şöyle. iPhone 7. Ve kutunun geri kalanında zaten kulaklıkla şarj aleti çıkıyor. Evet, şöyle kapatıyorum. Ve arkadaşlar benim iki tane kılıfım var. En çok hangisini kullanıyorsunuz derseniz bunu kullanıyorum. Çünkü arkadaşlar bu orijinal kılıf. Bunu 130 TL'ye aldık. Bunu da 25 TL'ye aldık. Aslında bu kılıf da çok güzel. Ama arkadaşlar bu biraz sert böyle. Yani dışarı çıktığımda falan bunu kullanıyorum. Bir de telefonum daha yeni aldığım için arkadaşlar. Böyle sadece iki tane kılıfım var. Ama diğerki zamanlarda daha çok kılıfım olacağına inanıyorum. <laughs> Yani daha çok kılıf alacağım. Böyle arkadaşlar, şu anlık sadece bu iki kılıfım var ve biraz daha fazla kılıf aldıktan sonra sizlerle paylaşacağım kılıflarımı. Bu arada arkadaşlar kılıf demişken çok üzüldüğüm bir nokta var benim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iPhone 6 ile iPhone 7'nin arka taraftaki kamerası boyları aynı, 4.7 inç ekranları. Ama kamerası biraz daha büyük iPhone 7'nin. O yüzden iPhone 6 kılıflarında olmuyor. O kadar çok kılıfım vardı ki arkadaşlar, çok üzülüyorum ona. Ama aynısını iPhone 7'de de alacağımı düşünüyorum. Zaten 2-3 yılda daha 10-20 kılıf falan almışımdır iPhone 6'ya. Bir de iPhone 6'nın kamerası biraz daha küçük arkadaşlar. iPhone 7'nin biraz daha büyük ve bu 8'le benziyor ama 8'in arkası cam arkadaşlar. Bir de ben 8'den arkadaşlar şöyle korkuyorum. Hani cam ya düşürürüm diye ben biraz sakarım arkadaşlar. <laughs> Evet, sakarım. Düşürürüm diye korkuyorum arkadaşlar. Hatta bu telefonda bile korkuyorum. iPhone 6'yı çok düşürdüm arkadaşlar. Ama bunu düşürmeyeceğim. Evet. O zaman hemen telefonumda ne var videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir ekran kaydı alacağım. Evet arkadaşlar, yanında da gördüğünüz gibi telefonumun ekranı bu şekilde. 3 şekilde Sweet yazıyor. O zaman hemen ekrana geçelim arkadaşlar. Telefonu açtığımızda zaten normal Apple'ın uygulamalarını görüyorsunuz. FaceTime, takvim, fotoğraflar, kamera, mail, saat, harita, hava durumu, anımsatıcılar, notlar, borsa, kitaplar, Apple Store, ya App Store, Podsaçlar diye bir uygulama var. Hiç kullanmadım. Yani böyle Apple'ın görüyorsunuz arkadaşlar, zaten hiç kullanılmayan ya da bazılarının kullanıldığı ana ekrandaki uygulamalar var. Zaten buralar normal Apple'ın kendi uygulamaları. Arkadaşlar bu arada alt tarafta da aramalar var. Aramalar, Allah. Aramalar. Zaten normal uygulamaları Apple'ın. Safari var. Bunu hepiniz bilirsiniz. Google gibi. Mesajlar var. Bir de Apple'ın müzik uygulaması var. Ama bunu fazla kullanmıyorum arkadaşlar.
Şöyle sola doğru kaydırdığımızda burada ara butonu var. Böyle arayabiliyorsunuz. Allah. Yanlış yere girdim. Evet arkadaşlar, Siri uygulama önerileri var. Ve işte ekran süresi falan var. Böyle arkadaşlar bu tarafta. Şimdi size uygulamaların olduğu tarafı göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce sosyal medyadan başlayalım. İlk önce TikTok var. TikTok'a öyle aşırı aşırı da girmiyorum arkadaşlar. Ama size yine de göstereyim uygulamaya. Uygulamayı bilmeyenler yoktur herhalde. İşte böyle şeyler var. YouTube var. YouTube'u zaten biliyorsunuz. Hatta size kanalımı göstereyim. Arkadaşlar 400 abone olmuştuk. 4 kişi çıktığı için 396'ya indi. Ve buna çok üzüldüm. Bu şekilde YouTube'u zaten biliyorsunuz. Instagram var. Instagram zaten böyle. Bir mesela fotoğraflarımızı hikayeler paylaşabiliyoruz. Fotoğraflar paylaşabiliyoruz. Böyle mesela takip ettiğim hesaplar var. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şu an 491 <laughs> takipçim var. 500'e az kaldı. WhatsApp var. WhatsApp'a girmeyeceğim. Zaten genelde arkadaşlar ben fazla WhatsApp falan kullanmıyorum. Normal aramada kullanmıyorum. Snapchat var. Snapchat'i zaten hepiniz bilirsiniz. Şöyle mesela böyle filtreler var. Ben bunu genelde filtreler için kullanıyorum. Ama şu an hiç güzel değil filtre. Böyle mesela video falan çekebiliyorsunuz. Arkadaşlarınıza ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Snapchat'te Bitmoji diye bir uygulama var. Ve orada böyle işte kendi Bitmoji'nizi, avatarınızı yaratabiliyorsunuz. Benimki bu mesela. Snapchat'ten de ekleyebilirsiniz. İlknur Batu. Hatta böyle göstereyim. Bir var. Bu da arkadaşlar Instagram'ın uygulaması dediğim gibi. Böyle videolar var mesela, böyle uzun videolar var. 2-3 dakika filan. Buraya yükleyebiliyorsunuz. Mesela şu şekilde görüyorsunuz zaten yanda. Böyle arkadaşlar. Ve ben Turkcell'li olduğum için dijital operatör gibi Turkcell'in uygulaması var. Ve arkadaşlar Facebook'u fazla kullanmıyorum zaten. Ve bir hesabım da yok. Böyle duruyor <laughs> telefonda. Ve diğer klasör oyunlar.
Ve arkadaşlar diğer klasörümüze geçelim. Oyunlar. Konuşamıyorum. <laughs> Roblox var. Zaten hepiniz bilirsiniz bunu. Bu arada Roblox hesabım var arkadaşlar. Oradan ekleyebilirsiniz. Burada farklı farklı oyunlar var mesela böyle. Gidebiliyorsunuz. Mesela hesabımın adı bu arkadaşlar. Subway Surf var. Arkadaşlar bu uygulama zaten 2015'ten, hatta ilk çıktığı zamandan beri kullanıyorum. Çok güzel bir oyun. Mesela sesini azıcık kısayım. Arkadaşlar çok güzel bir uygulama. Yani bu uygulamayı çok seviyorum. Böyle sıkılınca filan, zaten internetsiz oynandığı için böyle sıkılınca filan oynuyorum. Yanında Piano Tiles 2 var. Bu da arkadaşlar böyle piyano çalma oyunu. Böyle ses veriyor ellerinizle oynayabiliyorsunuz. Hatta bir tane deneyelim mi? Hatta bir tane deneyelim mi? Ama sesi kısmam lazım arkadaşlar. Çünkü telif yerim. Aa, bir dakika. Hatta sizinle bir tur oynayalım. Bir dakika ama ya da neyse azıcık açayım. Oynayacağım şimdi bir tane arkadaşlar. Böyle mesela size müzik torbası falan veriyor arkadaşlar. Böyle sıkılınca oynayabileceğiniz oyunlar arasında. Bu arada arkadaşlar ben sıkılınca şey yapıyorum. Ya müzik dinliyorum ya da oyun oynuyorum. Genelde internetsiz oyunları daha çok tercih ediyorum. Çünkü her zaman da internetim olmuyor. Mesela böyle oynuyoruz işte arkadaşlar. Hatta bir turu bitireyim sizler için. Arkadaşlar bu uygulamada gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra Minion Rush var. Bu oyunu da ilk çıktığı zamandan beri oynuyorum. Çok severek oynuyorum ama internetli maalesef. Ama arkadaşlar güncelleme gelmiş ve güncellemeyi hiç beğenmedim. Hatta bundan da bir kere oynayalım sizlerle. Bu oyunu çok seviyorum ama internetsiz olsaydı daha güzel olurdu. Ve arkadaşlar ben bunu iPhone 4'ümde bile oynuyordum. O zamanlar tabii daha çok popülerdi. Şu an bilmiyorum. Böyle genelde fazla oynanmıyordur herhalde. Yani mesela muz falan toplamaya çalışıyorsunuz. Size görevler veriyor. Onları yapıyorsunuz. Yani Subway Surf gibi. Ama Subway Surf'te tabii ki de görev vermiyor. Mesela arkadaşlar şöyle yapmayı çok seviyorum. <laughs> Evet arkadaşlar bu uygulamada bu şekilde. Bir de Tiles Hop diye bir uygulamamız var. Evet açalım. Bu uygulamayı da o kadar aşırı aşırı fazla kullanmıyorum ama sıkılınca oynadığım oyunlar arasında. Mesela bir tane oynayalım. Ama bu uygulama da çok güzel arkadaşlar. Yükleyebilirsiniz. Bu arada hiçbirisine <laughs> sponsor falan değilim.
Sıkılınca en sevdiğim şey valla oyun oynamak falan arkadaşlar. Bir de müzik dinlemeyi aşırı derecede seviyorum. Yani böyle aşırı aşırı sıkılınca bunları yapıyorum. İşte arkadaşlar bu uygulamada gördüğünüz gibi bu şekilde ve son olarak Skyroller diye bir engeller geliyor.
Böyle mesela
Engelleri patenle geçmeye çalışıyorsunuz ve elmas falan toplamaya çalışıyorsunuz. Bu oyunu aşırı aşırı derecede oynuyorum son zamanlarda. İnternetsiz olduğu için de çok eğlenceli oluyor. Size böyle karakter falan veriyor mesela. Evet arkadaşlar bu şekilde. Hatta size karakterleri de göstereyim. Hadi. Böyle ben bunu kullanıyorum ama böyle mesela paten falan da alabiliyorsunuz paralarınızla. Ay bu çok güzelmiş. Böyle arkadaşlar. Oyunlar klasörümüzde bu kadardı. Sonra sıra müziğe geliyor. Bu ilk önce arkadaşlar Spotify diye bir uygulama var. Telefonumu da arkadaşlar yeni şey yaptığım için internetsiz olduğu için onu kullanıyorum.
müzik.
Fotoğraf ve video geliyor. YT Studio, YouTube Studio yani. Zaten bunu çoğu YouTuber bilir arkadaşlar. Böyle mesela YouTube'la mesela kapak fotoğrafı yapabiliyorsunuz bu videoyla. Videolarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Mesela açıklamasını düzenleyebiliyorsunuz. Yorumları falan açabiliyorsunuz. Bu şekilde. InShot diye bir uygulama var. Bu uygulamayı da fotoğraf ve video için kullanıyorum arkadaşlar. Ama öyle aşırı aşırı da kullanmıyorum. Videostar var. Bunu da böyle mesela slow mo videoları var mesela arkadaşlar. Böyle mesela genelde TikTok falan için kullanıyorum ben. Ama dediğim gibi her şeyimi yeni yüklediğim için bu uygulamadaki her şeyim silindi. Ama çok güzel bir uygulama. Ve arkadaşlar bu sadece iPhone'larda var. Start diye bir uygulama var. Bununla kapak fotoğraflarımı yapıyorum. Ben daha önce çekinmiştim. Birkaç bir şey. Ben neden şu an? Aa! Yanlışlıkla video çektim. Ay fotoğraf çektim. Arkadaşlar evet şöyle göstereyim size. Mesela böyle kendiniz fotoğraf çekiliyorsunuz. O da kendiliğinden böyle size efektler ekliyor. Mesela göstereyim şöyle. Böyle size efektler ekliyor.
Sonra arkadaşlar bana videoları neyle editliyorsun diye soruyorsunuz. Ben iMovie kullanıyorum. Bir de Clips diye bir uygulama var. Bunu fazla bilmiyorum arkadaşlar. Bu da edit uygulaması. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu da iMovie gibi. Bu da Apple'ın kendi uygulaması. Bir de Pinterest var. Arkadaşlar bu uygulamayı çok seviyorum. Mesela böyle fotoğraflar, videolar falan var burada. Böyle bakabiliyorsunuz. Mesela ben genelde buradan wallpaper seçiyorum. Duvar kağıdı seçiyorum arkadaşlar genelde ben buradan. Böyle. Son olarak da zaten bu vardı. Eğitime geçiyoruz arkadaşlar. Eğitimde ilk Tureng diye bir uygulama var. Bunda mesela bu sözlük gibi arkadaşlar. Mesela buraya Angel yazalım. Size anlamını bilmediğim kelimeleri genelde buradan bakıp o şekilde kullanıyorum. Duolingo diye bir uygulama var. Bu uygulamayı genelde çok kullanıyorum arkadaşlar. İngilizcenizi geliştirmek için bir uygulama. Ve açılmıyor. <laughs> Evet, mesela şöyle cam falan var işte buradan. Bunu da daha yeni yükledim. Ve bu uygulama da çok güzel. Öğrenmek istediğiniz dili seçiyorsunuz. Ben İngilizce kullanıyorum. Buradan en baştan ya da kaldığınız yerden kullanabiliyorsunuz. Be Focused var. Arkadaşlar bunu da ders yaparken zaman ayarlamak için kullanıyorum. Mesela buradan falan ayarlayabiliyorsunuz. Böyle süre dolduğu zaman da size bir tane mesela ses geliyor. Kullanıyorum. Mesela buradan falan ayarlayabiliyorsunuz. Böyle süre dolduğu zaman da size bir tane mesela ses geliyor. Ama benimki böyle değildi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu uygulama da çok güzel. Yükleyebilirsiniz. Tonguç'un Tots diye bir uygulaması var. Buna arkadaşlar Tonguç'un kitaplarını kullandığım için anlamadığım soruları buradan barkodunu okutturup nasıl diyeyim size, çözebiliyorum. Yani anlatımlarını veriyor. Evet, yemek diye bir uygulama var. <laughs> Arkadaşlar yemek sepeti var. Bunu çok kullanıyordum. Ve şu an fazla kurulumunu yapmadım arkadaşlar. O şekilde. Bir de Getir var. Bunlar mesela arkadaşlar yemek uygulamaları filan işte. Yemek sepetinden ya da Getir'den böyle işte yemek sipariş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunların challenge'ı gelebilir. Bir de Ekler diye bir uygulama var. Hiç kullanmadığım <laughs> uygulamalar var burada. Apple'ın kendi uygulamaları. Bul diye bir uygulama var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde telefonumu bulla bir uygulamanın birleşimi herhalde. Dosyalar var. Kestirmeler. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. iTunes Store var. İpuçları, Watch. GarageBand diye bir uygulama var. Adını bilmiyorum. Bu arada ama bunu çok oynuyorum arkadaşlar. Bunu kullanıyorum aralarından. Mesela şöyle piyano falan çalabiliyorsunuz. Hatta göstereyim.
Böyle seslerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde. Keynote diye bir yer var. Keynote artık neyse. <laughs> Bunu da hiç kullanmıyorum. O yüzden girmeyeceğim. Numbers var. Pages, iTunes, Apple Store, kişiler. Kişileri buradan kullanmıyorum. Genelde aramadan daha çok kullanıyorum arkadaşlar. Ve son olarak izlenceler diye bir uygulama var. Bu da Apple'ın kendi uygulamaları. Sesli notlar var, pusula var, ölçüm ve hesap makinesi var. Evet arkadaşlar, benim telefonum bu şekildeydi. Benden çok istiyordunuz. Ben de sizi kırmadan çekmek istedim. Zaten ben de böyle video çekmek istiyordum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 400 aboneye son 4 kişi. <laughs> Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yorumları ben kapatmıyorum. YouTube kapatıyor. Böyle çocuk kanallarında filan onları korumak maksadıyla kapatıyor. Bunu da sormayın artık. Öyle arkadaşlar. Zili açabilirsiniz. Ve arkadaşlar yoruma içerik yazarsanız çok sevinirim. Tabii açık olursa. Öyle arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.